Herkese selamlar. Yeni başladığım e, üniversitenin kursuna geldik. E, üniversitenin pansiyonunda kalıyoruz. Üniversiteyi göstereyim size. Bakın üniversitenin girişi burası. Şu çatısı görünen kısımda da biz kalıyoruz. Ben kalıyorum. Şimdi daha e, kurs e, kesinleşmediği için ve bize tüp ve ocağa izin verip vermeyecekleri belli değil. O yüzden e, tüp ya da işte elektrikli bir fırın almadık. Bugün dışarıdan e, bir şeyler alacağım. Alacağım yeri de göstereyim size. Atıştırmalık bir şeyler alacağız şimdi. Şimdi buradan uzaktan gösteriyorum. Arkadaşlar pazara geldim. Şimdi e, Rolex denen bir şey var. Onu yaptırıyorum. Çapati diye bir şey var burada. Gözleme gibi. Arasına yumurta konulunca e, Rolex oluyor. Şimdi göstereceğim size. Evet, ikincisi de geldi. Onu da poşete koyacak şimdi. Do you have mandazi? Mandazi. Do you have? Okay. Evet, dört bin şiling tuttu arkadaşlar. Thank you. Orada mandazi yokmuş. Mandazi olan bir yere bakacağız. Şimdi mandazi dediğim e, yiyeceği buldum. Hemen gösteriyorum. Arkadaşlar bakın. Bunun adı mandazi.
Mpozi leero ofulumya bukalekaleko. Oze kuwoomerwa ogende.
<laughs> Evet, tezgah bu şekilde arkadaşlar. What is this?
Pizza.
Pizza.
Eh, eh, pizza.
Pizza dedikleri bir şey var burada da.
Chapati with eggs.
How much money? two thousand. Okay. Bozuğumuz yok arkadaşlar. İnşallah bozabilir. Burada bozuk olmazsa sıkıntı. Okay, thank you Sebo. Şimdi Rolex ve e, Mandazi adındaki atıştırmalıklarımızı aldım. Ve üniversitenin kampüsüne, kampüsüne geri dönüyorum. Üniversitenin kapısından geçtim. Şurada cami var.
Futbol sahası var karşı tarafta da. Uganda'da Mbale adında bir şehirde eee Islamic University in Uganda adında bir üniversite var. Buranın dil kursu iyiymiş. Buraya geldik. Ee, bu şekilde bir kursa başladık. Ve e, bu üniversitenin kısaltılmışı, kısa, kısaltılmış adı I U I U. Evet, buradaki yaşamımız bu şekilde. Evet, burada kalma durumumuz kesin, kesinleşip e, tüp ve ocak işi belli olduğunda yemeklerimizi yapmaya başlayacağız. Yani yarın belli olacak. E, bu birkaç gündür bu tarz idare ediyoruz. Bugün idareten işte e, Rolex'ler var ve mandazi. Burada peynir, zeytin pahalı arkadaşlar. Türkiye'den gelirken getirmeyi unutmayın. Bugünkü menümüz bu şekilde. Fena değil arkadaşlar ama e, bunun daha sade olanı var. Çapati. O daha güzel bence. Evet, şimdi de e, <clears throat> o bahsettiğim işte mandazi'yi deneyeceğiz arkadaşlar. Arkadaşlar mandazi de fena değil ama e, tuzlu değil. Tatlı yapmışlar. İçinde şeker var biraz. Yani çok bize hitap etmeyebilir ama kötü değil. E, ortalama diyelim. Şekerli olmasa daha iyi olurdu. Bir de bu mandazinin farklı yapılış şekilleri olabilir belki. E, geçenlerde bir yemiştik, e, başka bir yerde. Kenya'da yemiştik. O daha güzeldi yanlış hatırlamıyorsam. Buradaki pek iyi, e, gelmedi bana. Bu videomda okulun ilk günlerinde ocağımız olmadan yemek işlerini nasıl hallediyoruz, nereden yemek alıyoruz ya da ne yiyoruz bunları anlatmak istedim size. Umarım güzel bir video olmuştur. Ee, diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.